Kanal 25 ekranlarından hepinize merhaba sevgili izleyiciler. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızdayız. Evet, bugün Lalapaşa Camii'nde cuma namazı sonrası yine bir protesto vardı sevgili izleyiciler. Anadolu Gençlik Derneği tarafından Mescid-i Aksa'nın İsrail tarafından Müslümanlara kapatılması protesto edildi. Lalapaşa Camii önünde cuma namazı sonrasında toplanan grup sloganlar atarak İsrail'i Mescid-i Aksa'yı ibadete kapatmasına tepki gösterip basın açıklaması yaptı.
İlk kıblemiz Mescid-i Aksa'yı ibadete kapatmıştır. Bu kapatma kararı için insan hak ve özgürlüklerini hiçe saymaktır. Demek bir anlam ifade etmeyecektir.
Grup adına basın açıklaması yapan Oktay Eşsiz, terör devleti İsrail yine bizzat Siyonistlerin kışkırtmaları neticesinde çıkan olayları bahane ederek ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'yı ibadete kapatmıştır. Bu kapatma kararı için insan hak ve özgürlüklerini hiçe saymaktır demek bir anlam ifade etmeyecektir. Burada topyekün hiçe sayılan 1,5 milyar İslam alemidir. Kendisiyle yapılan her ateşkesin ardından, kendisiyle yapılan barış görüşmesinin ardından bu terör devleti yeni bir gerekçe bularak zulümlerine yenisini eklemektedir dedi.
Burada topyekün hiçe sayılan 1,5 milyar İslam alemidir. İsrail'in bu cüretinin arkasında, İslam aleminin paramparça, İsrail'in bu cüretinin arkasında yüzünü batıya dönmüş, elini kolunu batıya kaptırmış iktidarlar vardır.
Siyonist köpekler hesap verecek! Siyonist köpekler hesap verecek! Siyonist köpekler hesap verecek!
Kendisiyle yapılan her ateşkesin ardından, kendisiyle yapılan barış görüşmesinin ardından bu terör devleti yeni bir gerekçe bularak ya da uydurarak zulümlerine yeni bir zulüm eklemektedir. Çünkü zulüm İsrail'in varlık sebebidir. Bu coğrafyada nerede bir bomba patlıyorsa, nerede bir insan terör saldırısında yaşamını yitiriyorsa, nerede bir mezhep kavgası varsa mutlaka ama mutlaka arkasında İsrail vardır.
Basın açıklamasının ardından dua okuyup slogan atan grup olaysız bir şekilde dağıldı.
Bağışlayan, affeden, ey merhametlerin en merhametlisi, gariplerin sahibi, dertlilerin dermanı, ey kanaate sığmayıp garibin gönlüne giren, kapına geldik Allah'ım, dileğimiz var. İslam'ı ve Müslümanları bu zalimlerin şerrinden kurtar ya Rabbi.
Bize karşı mekir, oyun, düzen içinde olanların mekirlerini döndür, başlarına geçir ya Rabbi.
Ve geçelim bir başka üzücü habere. Sevgili izleyiciler, Erzurum'da iki servis minibüsünün çarpışması sonucu 9 kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre akşam saatlerinde Erzurum'un Palandöken ilçesi Yunus Emre semtinde Ağrı'dan Erzurum'a yolcu taşımacılığı yapan 04H 1392 plakalı servis minibüsüyle öğrenci taşımacılığı yapan 25S 8383 plakalı minibüs çarpıştı. 9 kişinin yaralandığı kazada 04H 1392 plakalı minibüs yolun kenarında bulunan beton elektrik direğine çarparak hurdaya döndü. Yaralılar olay yerine sevk edilen ambulanslarla Palandöken Devlet Hastanesi ile Bölge Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Trafik ekipleri olay yerinde bir süre inceleme yaptıktan sonra iki aracı çekiciyle kaza mahallinden kaldırttı. İstanbul'da 2011 yılının Mart ayında uğradığı silahlı saldırı sonucu sol kolu felç olan ünlü türkücü İbrahim Tatlıses'in iyileşmesini sağlayan robotik sistem Erzurum'a getirildi. Bölge Eğitim ve Araştırma Hastanesi Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezi'ne omurilik yaralanmaları, inme, nörolojik ve ortopedik nedenlerden dolayı yürüme yeteneğini kaybeden kişilerin tekrar ayağa kalkması için robot destekli yürüyüş terapi sistemi getirildi. Yürüme yetisini kaybeden hastalar taşıyıcı giysi giydirilerek askı sistemiyle yürüme robotunun içine alınarak kişinin vücut ağırlığı vinç vasıtasıyla sisteme aktarılıyor. Görsel motivasyonuna katılan hasta bu şekilde bacaklarını yönlendirerek sisteme adapte oluyor. Robotik yürüme tedavisi 4-8 hafta arasında haftada en az 3 kez 1 saatlik seanslarla uygulanıyor. Erzurum Kamu Hastaneler Birliği Genel Sekreteri Profesör Doktor Fazlı Erdoğan, robotik sistemin Türk yapımı olduğunu, daha önce Japonya ve Almanya'dan alınan benzer cihazlarla ciddi paralar ödendiğini bildirdi.
Robotik sistemde hastanın ağırlığını yürüyen banta verdiğini, bu şekilde sanki kendisinin yürüyormuş gibi hissettiğini anımsatan Profesör Doktor Fazlı Erdoğan, hastanın ilk başta 3 boyutlu olarak banda basarak yürütüldüğünü, bu şekilde kemiklere, kaslara ağırlık bindiğini söyledi.
Robot destekli yürüme cihazı veya robotik yürüme cihazı daha ziyade herhangi bir vesileyle yürüme yetisinde azalma ya da kayıp olan hastalarımızın bu yeteneklerini tekrar kazanabilmeleri adına ya da en azından vücudun ihtiyacı olan asgari canlılık süresini devam ettirmek adına çok önemli rehabilitasyon katkıları sunan bir cihaz. Ama sonrasında bu tür hareketlerle neredeyse yürümenin adım adım tamamını simüle eden, birebir aynısını kopya eden bir yürüme modeli sayesinde hastalarımız önce 3 boyutlu olarak havada asılı yürüyorlar ama daha sonra ağırlıklarının maksimum %70'ine kadar yere temas ederek bir şekilde vücut ağırlıklarını da kendi üzerine taşımaya başlıyorlar. Bu şunun için son derece önemli. Özellikle bu tür yürüme kayıpları veya ileti kayıpları olduğunda en önemli korktuğumuz şeylerden bir tanesi bir şekliyle kemiklerin, kasların tamamıyla gerilemesi ve zayıflaması. Bu sebeple hastalarımızın çoğu zaten pasif egzersizlerini birilerinin desteğiyle ya da yardımıyla yapıyorlar. Ama robotik yürüme cihazımızla hem 3 boyutlu olarak hem yürümenin birebir simüle edilmiş haliyle hastalarımız yürüyor hissini yaşıyorlar.
Atatürk Üniversitesi Mühendislik Fakültesi İnşaat Mühendisliği bölümünde öğretim üyesi olan Doçent Doktor Mahir Gökdağ, 2006 yılında geçirdiği trafik kazası sonucu belden aşağısının felç olduğunu söyledi. Evli ve 4 çocuk babası 53 yaşındaki Doçent Doktor Mahir Gökdağ, 2011 yılında Maçka'da da aynı yöntemle 21 seans tedavi gördüğünü belirterek, şu anda ayağa kalkmış ve yürüyor gibi hissediyorum. Evde de pasif egzersizler yapıyorum. Umarım sağlığıma kavuşabilirim dedi.
Orada da kalkıp kendimiz yürümeye çalışıyoruz. Şimdi bu robot kendisi bizi şey yapmaya yürütüyor tabii biraz. Biz de efor sarf etmiyoruz fazla ama bacak hareketleri, kaslar inşallah gelişiyor yani. Yani hocamın dediği gibi çok uzun süre geçtiği için ama kaslarda gelişme, işte eklemlerde hareket, Kolaylığı sağlıyor bize. Kaslarda gevşetiyor, kasları da. Kasılmaları gevşetiyor ve bizim için önemli tabii. İşte 2011'de gittik Maçka'ya. Orada da bir 3 seans, 21 gün yani 3 hafta orada kaldık. Şimdi burada da bir 30 seans kadar, bir ay kadar alacağız.
6. Doğu Anadolu Tarım Fuarı'na katılan Kırsal Kalkındırmayı Destekleme Kurumu Başkanı Ali Recep Nazlı, Erzurumlu üreticilerin hibe desteklerinden yeteri kadar yararlanmadıklarını açıkladı. Dün açılışı gerçekleşen 6. Doğu Anadolu Tarım Fuarı için ilimize gelen Kırsal Kalkındırmayı Destekleme Kurumu Başkanı Ali Recep Nazlı basın mensuplarına ilginç açıklamalarda bulundu. Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker'in Erzurum'a bakış açısının son derece olumlu olduğunu ileri süren Başkan Nazlı, Erzurumlu çiftçi ve besicilerin hibe desteklerinden yeteri kadar yararlanamadıklarını vurguladı.
Bizim bu sinerjiyi Erzurum'da oluşturmamız lazım. Bu çalışma ortamını Erzurum'da güçlendirmemiz lazım. Biz kendi adımıza Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu olarak bu konudaki niyetimizi gösterdik ve buraya geldik. DAP Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığımızla beraber <clears throat> gene Erzurum ve Doğu Anadolu'daki diğer illerimizde neler yapabiliriz? Onun toplantısını yapacağız. Bundan sonra bizim Erzurum halkından beklentimiz kurumumuzun hibelerine, desteklerine, verdiği bu güzel ve cazip kaynaklara ilgi göstersinler. Biz bu sene itibariyle Allah'ın izniyle çok yüksek miktarlarda projelere destek vereceğiz. Ama bakın söylüyorum, Erzurum'dan daha fazla ilgi bekliyoruz. Erzurum'a, bu memlekete hizmet edelim, çalışalım, buralarda güzel tesisler kuralım, hayvancılık tesisleri kuralım, et işleme, süt işleme tesisleri kuralım. Arıcılık faaliyeti yapan çiftçilerimize, üreticilerimize güzel kovanlar verelim. Ama bizim bu iyi niyetimizin karşılığının olması lazım. İnşallah ben ümit ediyorum. Bugün arkadaşlardan da güzel bir dönüş aldım ben. Bundan sonraki süreç çok daha güzel gidecek Erzurum'da. Erzurum biliyorsunuz Türkiye'de hemen hemen büyükbaş hayvanda birinci sıradaydı geçen sene kadar. Bu sene de aşağı yukarı ikinci sırada.
İkinci sıraya.
Küçükbaş hayvanda da 700 binin üzerinde küçükbaş hayvan var burada. Bunun projeye dönmesi lazım. Avrupa Birliği standartlarında modern sürdürülebilir işletmeler kurmamız lazım Erzurum'da. Erzurum çiftçisine, üreticisine destek olmamız lazım. Biz hazırız.
Vermek istiyoruz, desteklemek istiyoruz. İnşallah kamuoyu da bu konuda bize destek olursa, paydaşlarımız bize destek olursa bu kaynakları inşallah biz vatandaşlarımıza aktaracağız. Bakın bizim 42 ilimiz var biliyorsunuz. 42 ilimizde hep aynı şeyleri destekleriz. 10 tane tedbirimiz vardır bizim. Yani biz Bursa'da neyi destekliyorsak Erzurum'da da onu destekleriz, Elazığ'da da onu destekleriz, Diyarbakır'da da onu destekleriz, Mardin'de de onu destekleriz. Bir fark yok. Bütün kalemler aynı, bütün başlıklar aynı. Aynı anda çağrıya çıkıyoruz, aynı anda proje alıyoruz, aynı anda kapatıyoruz. Biz buralara pozitif ayrım yapmak istiyoruz. Buradaki insanlarımızın daha çok ihtiyacı var biliyoruz. Kaldı ki şimdi arkadaşlar ben üniversiteyi de burada okudum. 5 yıl da burada çalıştım. Doğu Anadolu Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nde çalıştım. Buradaki insanların zaten geçim kaynakları bu. Hayvancılıkla uğraşıyor buradaki insanlar. Üniversite var burada biliyorsunuz ciddi katkı yapan. Biz de diyoruz ki işte bakın güzel bir kurum var ve güzel desteklerimiz var. Gelin verelim Allah'ın izniyle. 13. çağrımıza hazırlık yapıyoruz. 13. çağrıda ben Erzurum'dan ciddi bir katkı bekliyorum. Hükümetimizin de Erzurum'a yönelik çok önemli çalışmaları var. Biz ülke olarak da Erzurum'a özel önem veriyoruz. Sayın Bakan da her zaman Erzurum'la alakalı rakamlara ilgi gösterir. Her zaman Erzurum'un verdiğine bakar. Her zaman Erzurum'dan bir kıyaslama yapar.
Üniversite öğrencisi HB'ye cinsel istismarda bulunduğu iddiasıyla Erzurum 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nde tutuksuz yargılanan NK 9 yıl 10 ay hapis cezasına çarptırıldı. Üniversite öğrencisi HB'ye cinsel istismarda bulunduğu iddiasıyla Erzurum 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nde tutuksuz yargılanan NK, cinsel istismar ve hürriyeti tehdit suçlarından 9 yıl 10 ay hapis cezasına çarptırıldı. Erzurum Cumhuriyet Başsavcılığınca hazırlanan iddianameye göre olay 2011 yılının Ekim ayında gerçekleşti. Atatürk Üniversitesi'nde öğrenimini sürdüren 21 yaşındaki HB'yi Yakutiye ilçe merkezinde bulunan lokale davet eden esnaf NK, lokalde HB'ye cinsel istismarda bulundu. Öğrenci HB'nin şikayeti üzerine Erzurum 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nde NK hakkında nitelikli cinsel istismar, tehdit, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçlarından 15 yıl hapis sistemiyle dava açıldı. Görülen karar duruşmasında İstanbul Adli Tıp 2. İhtisas Kurulu Dairesi'nin verdiği ruh sağlığı bozulduğu yönündeki rapor üzerine tutuksuz yargılanan NK suçlamaları kabul etmedi. Mahkeme heyeti NK hakkında öğrenci HB'ye yönelik silahlı tehdit suçundan delil yetersizliği gerekçesiyle beraatına karar verdi. Mahkeme heyeti NK'yı cinsel istismar suçundan 4, hürriyetinden yoksun bırakmak suçundan 4 yıl, Ruhsatsız silah bulundurmak suçundan 1 yıl 6 ay hapis olmak üzere 9 yıl 10 ay hapis ve 1600 TL adli para cezasına çarptırdı. Yerel mahkemenin verdiği kararı Yargıtay Ceza Dairesi'nin onaması durumunda NK cezaevine girecek. Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürü Hulusi Bumin Erzurum'da %30-35 civarı kayıt dışı çalışanın olduğunu söyledi. Bumin, çalışanlar önce sigortalılarının yatırılıp yatırılmadığını kontrol etsin, yatırılmıyorsa bize müracaat etsinler dedi. Kayıt dışı çalışan işçilere Erzurum SGK İl Müdürü Hulusi Bumin'den çağrı geldi. Çoğu işsizin sigortasız çalıştığının farkında olmadığını dile getiren Bumin, çalışanların mağdur olmamaları için sigortasız çalıştıklarını öğrenir öğrenmez Sosyal Güvenlik Kurumu müdürlüklerine ve Alo 170 ihbar hattına ihbarda bulunmaları noktasında çağrıda bulundu.
Kayıt dışı çalışanlar her ortamda tabii ki kayıt dışını anlatıyoruz. İlimizde de kayıt dışının %30, %35'lerde olduğunu tahmin ediyoruz biz de. İstatistik Kurumu'nun verilerinden aldığımız bilgilere göre. Bunların yapmaları gereken tabii direkt kurumumuza müracaat, yazılı olarak müracaat etmeleri. Ayrıca Alo 170 hattımıza da, bakanlığımızın Alo 170 hattına da müracaat etmeleri gerekmektedir. Yalnız bunu çalışırken yapmaları gerekmektedir. İşten ayrıldıktan sonra yapmaları halinde biz yine inceliyoruz ama bu defa fiilen tespit yapamadığımız için kayden tespit yoluna gitmekteyiz. Kayden tespitte de bir şey elde etmemiz mümkün değil. Bu durumda olanları ancak kayden tespit yapamadığımız için mahkemelere yönlendirmekteyiz. Biz burada önerimiz tabii ki çalışan kişilerin kendi çalışmalarını sigortalı olup olmadıklarını gerek e-devlet şifresi alarak internet üzerinden kontrol etmeleri, gerekse müdürlüğümüze müracaat ederek hizmet cetveli almaları halinde sigortalı olup olmadıklarını kontrol etmeleri ve sigortalı gösterilmiyorlarsa çalışırken bunu bize veya Alo 170'e şikayet etmeleri gerekmektedir ki sonuç alınabilsin. Yoksa işten ayrıldıktan sonra sonuç almak çok zor. Çalışan bir işverenimiz eğer bir yıl bir kişiyi kayıt dışı çalıştırmışsa 36 bin lira, 30 eski parayla 36 milyar lira bir cezaya muhatap olduğu gibi eğer teşvikten yararlanan bir işverense bu işverenimiz bir yıl süreyle de ayrıca teşvikten yararlanma hakkını kaybediyor. Burada da ortalama 10 işçi çalıştıran bir işçimiz 14-15 milyar lira da o şekilde kaybı olmaktadır ki 50 milyarın üzerine çıkmaktadır.
Erzurum İl Sağlık Müdürlüğü bünyesinde görev yapan 112 Acil Sağlık Hizmetleri Başhekimliği elemanlarının sağlık ve diğer sektörlerde çalışan personellere yönelik ilk yardım becerileri eğitimleri kurum çalışanlarından büyük ilgi görüyor. 112 Acil Sağlık Hizmetleri Başhekimliği İlk Yardım Eğitmenleri tarafından 112 Acil Komuta Merkezi Eğitim Salonu'nda 30-31 Ekim tarihleri arasında 25 kişiye verilmeye başlanan ilk yardım eğitimi sonunda başarılı kursiyerlere yetkinlik sertifikası verildiği bildirildi. İl Sağlık Müdürlüğü'nce yapılan açıklamada ayrıca eğitimlerin diğer resmi kurum ve hastane çalışanlarına yönelik olarak belirli aralıklarla devam edeceği de kaydedildi.
Arkadaşlarımızla biz 2002 yılında çalışan personelde yaklaşık 3-10 kat daha bunlar tamamen burada görünen arkadaşlarımızın sayesinde olan işler. Yani insan gücünde
Konuyla ilgili olarak açıklama yapan İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Serhat Vançelik, acil vakalara yönelik ilk yardımın bilinçli olarak yapılabilmesinin hastayı hayatta tutabilmenin en önemli şartı olduğuna dikkat çekerek verilen ilk yardım eğitimlerinin önemine dikkat çekti.
Bilindiği üzere son yıllarda ilimiz önemli sayıda sağlık tesisine kavuşmuş durumda. Bunlardan biri de 112 Acil Sağlık Hizmetleri Başhekimlik binamız. Bu binada 3 eğitim salonumuzda, ayrıca 20 kişilik misafirhanemizde il dışından gelen misafirlerimizi de ağırlayacak şekilde Kars, Ardahan, Iğdır, Ardahan, Erzincan, Bayburt gibi illerden gelen personellerin de hem eğitimlerini hem de konaklamasını bu binada temin etmekteyiz. Sadece ilimizdeki değil, yani bu civarımızdaki 7 ilinde sağlık personelinin özellikle acil ilk yardımla ilgili bütün eğitimleri bu binada verilmekte. Bina içindeki materyallerimiz özellikle bahsetmek gerekirse yine Türkiye'de sayılı merkezde bulunan hem erişkin hem de çocuk simülatör maketlerimiz var ve yine yaklaşık 20'nin üzerinde canlıya benzer şekilde maketlerimiz var. Bu şekilde küçük gruplara ayırdığımız arkadaşlarımızı gerek sağlık personeli gerekse son eğitimde olduğu gibi diğer kamu kurumlarında çalışan veya özel sektörde çalışan sağlık personellerini eğitimlerini vermekteyiz. En son verdiğimiz eğitim Diş Hekimliği Fakültesi hem hekimlerine hem de hemşirelerine ilk yardım eğitimi verildi bu eğitim kapsamında. Ayrıca yine diğer kamu kurumlarından da Veteriner Araştırma Enstitüsü ve Toprak Mahsulleri Ofisi'ndeki çalışanlarına da ilk yardım eğitimi verildi. Ve bu eğitim sonrasında da sertifikasyon programı dahilinde başarılı olan arkadaşlara sertifika Temin edildi.
İşkur İl Müdürü Ahmet Ötügen geçtiğimiz günlerde düzenlenen istihdam fuarı hakkında değerlendirmelerde bulundu. Erzurum'da düzenlenen istihdam fuarı sonrasında basın mensuplarına değerlendirmelerde bulunan İş Kurumu İl Müdürü Ahmet Ötügen, düzenlenen bu fuarın son derece yararlı olduğunu ifade ederek işsizlerin bu fuarlara ilgi göstermesini istedi.
Sonuçlar itibariyle Erzurum'da bir önceki yıllara göre gayet güzel oldu. Tabii istihdam fuarlarının tek bir amacı var. İşverenlerle işsizleri bir araya getirmek. Bu amaca da ulaştık. Çünkü bir önceki yıllarda işverenlerimizin fuara katılımı oranı bu sene daha fazla oldu. 63 tane özel sektör fuarımıza katıldı. Bunun yanında 7 tane de kamu kuruluşu fuarımızdaydı. Toplam 70 tane sektörde katılım gerçekleştirildi. İşverenler işsizlerimizle birebir görüşmeler yaptılar. Bunun yanında tabii kurumun yegane görevi sizlerin de malumu işsizliği ortadan kaldırmak. İstihdam fuarının amacı da o zaten, istihdam oluşturmaktı. Kariyer günleriyle, yapılan girişimcilik seminerleriyle maksada ulaşıldı. Yani maksat hasıl oldu diyebiliriz. Elimizde veriler var. Yaklaşık 1200 küsür tane açık iş alındı bu fuarda. Yapılan görüşmelerde anlık 30 tane işe yerleştirme oldu. Tabii bu sayı yıllara göre işte diyelim 2014-2015 yılı içerisinde işverenlerin yapmış olduğu, aldığı taleplere göre sayı daha da çok artacak. Tabii fuar alanının fiziki ortamının yetersiz olması biraz daha kurum olarak bizi sıkıntıya soktu. Bir söz vermişliği var bu konuda. Bir kültür merkezinin yapımını haberini aldık. Çok da mutlu olduk. Bu kültür merkezinin yapılmasıyla birlikte daha da güzel bir ortamda bu fuarlarımızı, bu etkinliklerimizi yapacağız.
Ve geçelim hava durumuna sevgili izleyiciler. Meteoroloji 12. Bölge Müdürü Uygar Us, bölge genelinde yağışların bu akşam saatlerinden itibaren karla karışık yağmur şeklinde olacağını ve yüksek kesimlerde ise kar olacağını söyledi.
Meteoroloji 12. Bölge Müdürlüğü'nden yapılan son değerlendirmelere göre bölgemiz genelinde görülen yağışların Erzurum, Erzincan, Ağrı, Ardahan ve Kars illerinde bugün akşam saatlerinden itibaren yağmur ve karla karışık yağmur, yükseklerde kar, cumartesi günü karla karışık yağmur ve kar, pazar günü kar şeklinde olacağı ifade edildi. Bölge Müdürü Uygar Urs, sıcaklıkların 7 ila 10 derece düşeceğinin tahmin edildiğinden kar yağışı ve ani sıcaklık değişiminden kaynaklanabilecek olumsuzluklara karşı vatandaşların dikkatli ve tedbirli olmalarını istedi. Görünen o ki kış tez geldi sevgili izleyiciler. Erzurum'un kara kışı da malum. Ve Büyükşehir Belediyespor, Büyükşehir Belediye Erzurumspor, Orhan Gazi Spor maçının hazırlıklarını tamamladı. Mavi beyazlı takım pazar günü alacağı galibiyetle taraftarlarına 3 puan armağan etmek istiyor. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızda olduk. Yayında yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına hepinize mutlu bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın.